Peygamber Efendimiz Azrail'i çağırır ve emanetini al buyururlar. Azrail canını almaya başlayınca Peygamber Efendimiz çok terler ve yüzü kızarmaya başlar. Azrail e der ki, ey Azrail ümmetimin canını da mı böyle alacaksın? Azrail buyurur ki, ya Resulallah kimsenin canını sizinki kadar kolay almadım, almayacağım. Efendimiz ağlamaya başlar. Ümmetim bu kadar acıya dayanamaz. Onların canının acısını da bana yükle, canımı öyle al der. Ve Peygamber Efendimiz şehadet parmağını kaldırıp, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. şahit ol ya, şahit ol ya der ve canını teslim eder.